Burcu Subatan'dan büyük bir atak görüyoruz. Çok güçlü bir şekilde.
Ben Burcu Subatan, atletizm milli takım sporcusuyum. Bugün Sefamerve ile birlikte sizlere spor egzersizleri yaptıracağız. Haydi gelin hep birlikte başlayalım. Merhaba arkadaşlar, yine bugün hep birlikte spor yapmaya ne dersiniz? Haydi Sefa Merve'nin spor sever dostları, hep birlikte bugün tekrardan sporla buluşuyoruz. Haydi gel başlayalım. Olduğumuz yerde ısınıyoruz. Çok güzel, olduğun yerde koş. Şimdi çevir kolları bakalım. Sağ kolu çeviriyoruz. Şimdi geriye doğru. Sol kol önde. Evet, harika. Bu arada koşmayı sakın unutmayın. İki kolumuzu önde birleştiriyoruz. Şimdi geriye doğru. Rahatla bir sağ bir kolu bacağı bir. Şimdi dirseğimi başımın üstünde çekiyorum. Kolumu iyice gerebildiğim kadar geriyorum. Avuçlarımı iç içe geçirip öne doğru esniyorum. Kollarım önde, uzatıyorum. Şimdi sağdayız. Sağa doğru esne esne kollarınla iyice. Şimdi solda. Dinlen. Şimdi arkada kollarım ve eğil. Öne doğru iyice esne. Rahatla. Evet. Biraz da yerde esneyelim arkadaşlar. İyice sağ bacağınızın üzerine iyice esneyin. Evet, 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 evet. Muhteşemsin. Dinlendir. Şimdi tekrar sağ bacağın üzerine eğil. Esne iyice. Şimdi soldayız. Gel sola, gel sola. Haydi. Esne sola doğru. Evet. Evet, muhteşem. Biraz daha. Şimdi sağ bacağımın üzerinde sol bacağımı kırıp dizimin üstünden. Evet, sağ elimle de ittiriyorum. Bu arkadaşlar kalçamızı iyice gerebilmemiz adına hem kalça hem bacak. Şimdi evet, sol bacaktayız. Çok iyisiniz. Evet, şimdi başlıyoruz yavaştan arkadaşlar. İyice esniyorum. Birinci hareketimiz. Evet, kalçamın üzerinde geriye doğru yürüyorum. Geri geri. Evet, şimdi öne doğru arkadaşlar. Bu belimiz için, belimizi güçlendirebilmemiz için çok önemli hareketlerden bir tanesi. Fizyoterapistlerin de özellikle bel sakatlıklarında önerdiği hareketlerden bir tanesi. Evet, şimdi öne doğru esne. Birinci hareketi yaptıktan sonra her zaman bel hareketlerinde öne doğru esne. Şu an ikinci hareket.
Al dumbbell'ı. Evet. Şimdi kaldır. Sağ kolunu kaldır. Başının üstünde yukarıdan. Başının üzerinden esne, yukarı kaldır. Hem belimiz için hem omzumuz için arkadaşlar, hem kolumuz için. Evet, çok güzel. Şimdi değiştiriyoruz. Sol koldayız. Arkadaşlar bunu dumbbell yerine yine pet şişeler olabilir. Evde kullanabileceğiniz herhangi bir ağırlık olabilir. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yine hareketlerimiz 3 set olmak kaydıyla 10'ar tekrar. Şu an 3. hareketimize geçiyoruz. Yüzüstü eğil. Evet. Dumbbell'ımızı aldık. Dumbbell'ımızı bir arkadaşlar rulo gibi ya da bir çubuk da kullanabilirsiniz burada. Kolumu öne doğru uzatıyorum ve göğsüme çekiyorum. Evet. Göğsüne çek iyice. Sırt kasların iyice yansın. Evet evet. Haydi gel. Evet, dinlen ve belini iyice esnet. Evet arkadaşlar, 4. hareketteyiz. Şimdi ters bacak, ters kol. Ters bacak ve ters kolu aynı anda kaldırıyoruz arkadaşlar. Ters kas gruplarını çalıştırabilmemiz için. Burada hem kalçamız hem ile belimizi güçlendiriyoruz. Evet, şimdi bacak ve kol değişimi yapıyoruz. Muhteşem. Çok iyi ilerliyorsun. Haydi devam et, devam et. Haydi. Evet, evet. Çok iyisin. Evet, tekrar belimi esnetiyorum. Şu an 5. hareketteyiz. Ben bu harekete arkadaşlar gemi diyorum. <laughs> Gemi adını verdim. İyice kollarımı kırıyorum. Başımın yanında birleştiriyorum. Yanaklarımın tam yanında. Sağa ve sola doğru iyice açıl. Açılabildiğin kadar açıl. Başını, göğsünü kaldırabildiğin kadar kaldır. İyice esne. Teşekkür ediyorum bana katıldığınız için. Görüşmek üzere.